EcuFast Gaziantep'ten herkese merhaba. Bugünkü işlem yaptığımız araç Mercedes G L B iki yüz aracımıza otomatik elektrikli bagaj yaptık. Araç kumandasından ve araç üzerindeki bulunan tuşlardan açıp kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi aracımızın kumandasının üzerinde bagaj açma tuşu olmadığı için açma tuşuna üç kere basıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü kez bastığımızda aracımızın kumandası algılıyor ve kendiliğinden bagajımız açılıyor. Aynı zamanda araç üzerinde bulunan tuşlardan yine aynı şekilde basıp kapanabiliyor. Yine orijinal bir şekilde aracımızın şoför kapısındaki tuşa da üç saniye basılı tutunca yine gördüğünüz gibi bagajımız açılıp kapanabiliyor. Misafirimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. sıfır beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir EcuFast Gaziantep.